Size de zahmet olmazsa bugün beraber köfte ekmek yapıyoruz. Kıyma, yumurta, sarımsak. Ben köfteyi bol maydanozlu severim. Böyle. Bayat ekmeği ıslattım, içine koyuyorum. Böyle. Tuz, karabiber, kimyon, pul biber, toz biber, soda döküyorum. Güzel. Bakın, kıvamı böyle oldu. Köfte biraz dinlenmeye gidiyor. Airfryer'e kapya atıyorum. Yalnız kalmasınlar diye charleston da atıyorum. Sumak. Eziyorum. Domates. Maydanoz. Zeytinyağı. Tuz. Artık köfteleri şekillendirebilirim. Şöyle biraz büyükçe yapacağım. Hazır. Biberler pişti. Doğruyorum. Süzme yoğurt ve biber. Ve karıştırıyorum. Her şeyimiz hazır. Şimdi pidemizin en güzel yerini alıyoruz. Şöyle parça aldım. Önce yoğurtlu biberden sürüyorum. Öyle. Şuna bakın.
Duruyor.
İnanılmaz. O kadar iyi oldu ki yediğim en iyi köfte ekmeklerden biri.
Mükemmel.
Tarifi denemeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Çok öptüm.